Fahriye Evcen'in güzelliğine hayranları düştü. Burak Özçivit'ten de yorum gecikmedi. Televizyongazetesi.com detay, ünlü oyuncu Fahriye Evcen uzun süredir setlerden uzak. Sadece bazı markaların yüzü olarak reklamlarda rol almayı tercih ediyor. Burak Özçivit ile evlendikten sonra hiçbir dizi ya da sinema filminde rol almadı. Ekrana en son 2018'in Nisan ayında 13. bölümüyle final yapan Ölene Kadar dizisiyle gelmişti. Aynı yıl Haziran ayında da uzun süredir birlikte olduğu Burak Özçivit ile evlendi. Çiftin oğulları Karan ise 2019 yılının Nisan ayında o doğdu. Mutlu evlilikleriyle dikkat çeken çift, zaman zaman hep birlikte pozlarını da paylaşıyorlar sosyal medyadan. Fahriye Evcen eşiyle karşılaştığı magazincilerin soruları üzerine içine sinen bir proje olursa dizilerde oynayabileceğini söylemişti. Ancak pandemi döneminde de dikkat çekerek bir süre daha beklemeyi uygun bulduğunu da belirtmişti. Evcen'in şu sıralar bir dizide yer almayacağı görünüyor ama farklı projelerle gündeme gelmekte. Sosyal medyada da yüzü olduğu marka için çeşitli paylaşımlar yapan oyuncu bu kez yine bir kuliste görülüyor. Yaptığı Instagram sayfasında siyah bir kıyafet giymiş, saçları ve makyajı yapılmış haliyle yine bir moda çekimi ya da reklam çekimi setinde olduğu tahminlerini yaptırdı. Oyuncunun projesinin de ne olduğu ilerleyen süreçte göreceğiz ama bir çalışmanın içinde olduğu da fotoğraflarından anlaşılmakta. Fahriye Evcen'in fotoğraflarına kısa sürede 360 bine yakın beğeni gelirken pek çok da yorum yapıldı. Evcen'in güzelliğine övüler yağdıran hayranlarının yanı sıra eşi Burak Özçivit'in de beğeni ve yorum yapanlar arasında katıldığı görülüyor. Özçivit eşinin fotoğraflarına ateş emojisiyle yanıt vermişti.